Merhabalar değerli türkü dostlarım. Yepyeni bir videoyla yine sizlerle birlikteyim. Bugün yeni seriyi sizlere tanıtıyorum arkadaşlar. Yeni serimiz her güne bir egzersiz. Artık sizlere haftanın her günü video atacağım arkadaşlar. Zor ya da kolay, kısa video, uzun video. Ama her ne olursa olsun arkadaşlar, her gün bir tane egzersizi farklı farklı sizlerle paylaşacağım. Bunu bir yeni seri olarak başlatıyorum. Biliyorum yapması çok kolay bir iş değil. Ancak biraz da sizden gelen motiveyle birlikte tabii bunu başarabilirim diye düşünüyorum. Böyle bir yola çıktım. Şimdi tabii bizim alanımızda eğitim veren arkadaşlar da buna ek olarak bir şeyler yapabilirler. İzleyenler var çünkü aralarında biliyorum. Onlar da bir başka yöntemle bu şeye destek olabilirler arkadaşlar. Artık akım mı diyorlar şeyde, sosyal mecralarda. Biz de kendi aramızda halk müziği alanında niye böyle bir şey yapmayalım? Ben başlatıyorum arkadaşlar. Her gün bir egzersiz mutlaka artık paylaşacağım. Şimdi
Videoyu kısa bir bilgilendirme için durduruyorum. Online bağlama eğitimlerimle ilgili bilgi almak isterseniz ekranda bulunan telefon numaramdan yalnızca WhatsApp ile bana ulaşabilirsiniz.
öncelikle bugünün yani ve bu serinin ilk egzersizine başlıyorum. Şunu yapacağız arkadaşlar. Evet, tezeneler daima üst alt gidiyor. Öncelikle ikinci parmağımı alt tel grubundan sol notasına bastım. Birinci parmağımla fa diyezi kullanacağım. Dördüncü parmağımla da la'yı kullanacağım. Egzersizim şu arkadaşlar, bu kısım için. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Önce bu kısmı biraz güzel oturtana kadar çalışın arkadaşlar. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Sürekli dönüyoruz. Sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol. Evet, sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol dedik. Geçiyorum arkadaşlar, yine alt tel grubunda birinci parmak mi'ye basıyor. Ve bu sefer de şunu yapıyoruz. Mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi. Gördüğünüz gibi yine üst alt. Mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi.
Evet, aşağı ile yukarıyı birleştirdiğim zaman sol, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, mi, fa, mi, sol, fa, mi, re, mi dedik. Alt tel grubunda. Şimdi orta tel grubuna geçiyorum arkadaşlar. İkinci parmağım do'da. Birinci parmağım si'de. Dördüncü parmağım re'de. Yani do, si, do, re, do, re, si, do. Birinci parmağa dikkat edin arkadaşlar, natürelde. Yukarılara basmayın. Aslında aşağının aynısı. Üst telde de aynısını uygulayacağız. Hareket hep aynı ama notaların adı değişiyor. Do, si, do, re, do, re, si, do dedik arkadaşlar. Geçtim birinci parmakla üst tel. Daha doğrusu orta tel grubunun üst kısmına. Evet, burada da la, si bemol ve do notalarını kullanıyorum arkadaşlar. Yine aynı mantık. La, si, la, do, si, la, sol, la. Evet, tekrarlıyorum. Do, si, do, re, do, re, si, do, la, si, la, do, si, la, sol, la dediğim. Üst tel grubuna geçiyoruz. Üst tel grubunda da ikinci parmağım re'de. Birinci parmağım do diyezde. Dördüncü parmağım da mi'de arkadaşlar. Şöyle başlıyor. Re, do, re, mi, re, mi, do, re. Tekrarlıyorum. Re, do, re, mi, re, mi, do, re. Bir üste geçtim. Birinci parmağım si'de, ikinci parmağım do'da, dördüncü parmağım re'de. Si, do, si, re, do, si, la, si. Tekrar. Si, do, si, re, do, si, la, si. Evet. En baştan bir defa daha alıyoruz. Egzersizimiz bu şekilde arkadaşlar. Bu egzersize her gün 20 dakika 30 dakika arası çalışabilirsiniz. Bu tarzda bir egzersizdi ve bu serinin ilk videosuydu. Umarım beğeneceğiniz bir seri olur ve umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Türkülerle kalın. Bağlamayı elinizden, türküleri dilinizden düşürmeyin. Görüşmek üzere.